Yap bir tane ya, çıksın aradan, büyür gider nasıl olsa. Doğan büyüyor, büyümüyor mu? Büyüyor diyoruz. Haklı mısınız? Haklısınız sevgili büyüklerim. Doğan gerçekten büyüyor. Ama burada sorgulamamız gereken doğanın büyüyüp büyümediği değil, nasıl büyüdüğü, ona mutluluk, huzur, şefkat verilip verilmediği. Bir tane doğur, çıksın aradan demek aslında çocuk sahibi olma işini basite indirgemek demek. Oysa ki çocuk büyütmek, çocuk sahibi olmak maddi, manevi, duygusal, bilişsel olarak bir hazır bulunuşluk sürecini gerektiriyor. Hazır bulunalım ki hakkını vererek ebeveynlik görevimizi yerine getirelim, geleceğe ışık olacak, kendine yetebilecek çocuklar yetiştirelim. O nedenle sevgili büyüklerim, bu cümleyi kullanan sevgili arkadaşlarım, lütfen yap bir tane aradan çıksın cümlesini çöpe atalım. Çünkü bu cümle aslında çiftlerin üzerindeki bir zorbalıktır. Elbette ki Allah isteyen herkese, hakkını vererek büyütebilecek herkese bir evlat nasip etsin. Ama aynı zamanda bu tip cümlelerin zorbalığından da korusun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.